Arkadaşlar merhaba. Yeni videoyla daha karşınızdayım. Kuzuları düzene soktuk Allah'ın izniyle. Şöyle bakın. Bu kuzular 2 gün önce indirdik. Salı günü indirdik. Bugün Perşembe. Bunda cumartesi atacağım bu videoyu zaten de. Çünkü kesit kesit çekiyorum. Kuzuların hepsini bakın şöyle düzene soktuk. Bunları getirdiğim gün hayvanlar dişini gıcırdatıyordu arkadaşlar. Çünkü bir gün orada aç kaldılar. Ertesi gün yolda aç kaldılar. Gece yola çıktık. Tırcı yolda uyuyakalmış. Adamı kaldırdık. Adam akşamüstü zorla geldi. Yani anlayacağınız hayvanlar baya bir sıkıntı yaşadı. Açlık, susuzluk. Getirdik, hayvanlar yatıyor. Yattığı yere dişleri gıcırdatıyor. Yem döktük, yem yemediler. Yani yeri yarısı girdi, yarısı girmemişti. Ben de hemen antibiyotik, şöyle gördüğünüz gibi antibiyotik vurdum. Kutusu orada, Florken. Yanında da ateş düşürücü girdim, Fundamin. Şöyle şişelerini görebilirsiniz. Yani baya bir ilaç. Kutular orada hepsinin, bakın. İlaçları kullandım. Yani antibiyotiklerini, ateş düşürücülerini vurdum. Yani hayvanın hararetini alsın. Florkem'le biliyorsunuz devamlı yeni getirdiğim mallara elimden geldiğince kullanıyorum. Antibiyotik olarak. Çünkü dediğim gibi hayvan ayaktan alıyor mikrobu, pisliği, hastalığı. O yüzden Florken giriyorum ben. Kuzuların da bir gün dinlendiler tabii ki. Çarşamba günü hiçbir şey yapmadık. Yemlerini yediler. Mallar şöyle bir takip ettik. Tamam. Diş gıcırdamaları bitti. Bugün de kırkımı başladı. Bakın şöyle görüyorsunuz. Kırkımcı geldi. 80 tanesini falan kırptı. Şöyle arkadaşlar. Kırkımla beraber de vitamin berovitlerini giriyorum. 5 gram mal başı. Bir de ekstradan Deklomax giriyorum. 1 gramdan biraz fazla vuruyorum Deklomax'ı. Çünkü hayvanları hemen hemen yormayayım diye. İşte bundan sonra bir aşı takvimi yapacağız. Pazartesi ya da salı günü hayvanların çiçek aşılarını gireceğim. Muhtemelen bunların kırkımı cumartesi biter. Pazar ya da pazartesi şöyle hayvan durumuna bakıp çiçek aşılarına gireceğim. Ondan sonra bir hafta sonra hayvanlara şap aşısı gireceğim. <coughs> Şap aşısından sonra çelermelerine gireceğim arkadaşlar. Hayvanların bugün de şöyle yerlerde görüyorsunuz küpeleri. Küpelerin hepsini tek tek kestim. Hepsini tertemiz ettim arkadaşlar. Bir tane küpe koymadım.
Küpeli hayvan kalmadı. Hepsinin kulağında tek tek kestim. Yani hayvanı rahatsız ediyor. Çünkü bunlar satılacağı için adamlar 15 gün önce şöyle baktım, küpeleri eski değil, yeni. İşte yaylada vurdurmuşlar. Adam satacak. 10 gün önce, 15 gün önce, bir hafta önce küpelerini taktırıyorlar. Biz devamlı aldığımızdan az çok biliyoruz. Küpelerini taktırmışlar. Hayvanların kulakları yaraydı. Hepsini kestik. Birkaç güne Allah'ın izniyle düzelir. Bakın şurada toparlamaya başlamış. Bu niye toparlıyor? Herhalde bunların küpesini keserken ayağı incimiş olabilir. Çünkü ayaklarından tutup çekiyorduk. Böyle yemeleri güzel. Bunlara şu an arkadaşlar yonca ağırlıklı. Yonca. Nasıl diyeyim size? 5'te 2 yonca, 5'te 1 mercimek samanı, 5'te 2 de beyaz saman veriyorum yani. %40 beyaz saman, %40 yonca, %20 mercimek samanı. Ayrıca ve yarım kilo da yani 400 gram girdim. Bugün yarım kilo yaptım. Bundan sonra böyle gidecek. Bir ay, 1,5 ay. Besiyemi, inek besiyemi ile karışık bunu giriyorum. Çünkü diri atabilir. Bu şekilde de bir yem rasyonu yaptık. Kırkımları devam ediyor. Hayvanların iştahı iyi. Devamlı böyle bir takip etmemiz lazım. Sabah birkaç tanesi girmemişti. Onları işaretledik. Şimdi akşam bakıyorum. Maşallah hepsi giriyor. Girmeyen yok. Yemeleri güzel. Hamdolsun. Yemeyen hayvanımız yok. Çünkü içine durmam lazım. Yemeyeni gördüğüm an hemen iğnesini yapıştıracağım. Yemeleri içmeleri güzel. Çünkü kırkımlarla bitirirsem inşallah bu hafta hayvanlar çok yoruluyor. Bakın bu da benim yeğenim Göktuğ. Bu da bizim gibi geleceğin çoban adayı. Benim yeğenim. Yeğenim ne yaptık az önce?
İş yaptınız.
Küpelerini mi kestik?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar şöyle küpelerini kestik. Göktuğ da yardım etti. Göktuğ da çalışıyor. Çalışkan bir yeğenim benim maşallah. Fehmi'nin iki küçüğü, bir küçüğünün küçüğü. Yemleri iyi. İşkembelerini açtı arkadaşlar. Şöyle bakın. Hayvanlar işkembeye açtırdık. Bakın yemini az önce döktük. Hemen karnını hayvan topladı. Yani şimdi bu yemi yiyip suyu içsin daha da işkembelenir. İşte önceliğimiz bunların işkembesini açmak zaten. Boylandırmamız için. İşkembeyi açıp boylandıracağız Allah'ın izniyle.
Yarın da kırkıma devam edeceğiz. Şöyle bakın. Yani yemlerini aldık. Daha arpa girmeyeceğim bu hayvanlara bir müddet. İlerleyen zamanda inşallah arpasını gireceğim. Şöyle yemlerini de ayarlayalım da. Yemeleri çok iyi. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kuzular kırkılıyor. Yani güzel doluyor maşallah. Kırkılan kuzularımızı da hemen gördüğünüz gibi mavi şişe Dectomax ve şurada bir poşet dolusu Berovit var. Hepsine tek tek giriliyor. 5'er gram Berovit. 1 gramla 1,5 gram arası Dectomax. Bunları giriyoruz. Dectomax iç dış. Çünkü bunların hemen hapını atamayacağız. Çünkü dediğim gibi pazartesiye falan çiçek aşısına gireceğiz. O yüzden ilk başta bu ilaçlarını yapalım. Ciğeri yaptık zaten. Bunları da yapıp ondan sonra aşılarına devam edeceğiz. Çiçek gireriz. Ardından şap gireriz. İşte sonra çelerme gireriz herhalde. Veterinerlerle konuşup bulunduğumuz bölgede hangi hastalıklar var. Çünkü çelerme de girmemiz lazım bu hayvanlara. Hava sıcak. Dokuzlu karma. İşte veteriner diyecek işte abi şunu yapalım bunu yapalım ona göre. Ama bizim önceliğimiz bir çiçek aşısına girmek. Yani eğer çelermeye girelim derse bile biz bir önce çiçek aşısına girmemiz lazım arkadaşlar. Çiçek aşısına girip ardından hemen çelermeye gireceğiz. Yani çelermede falan yine bir önlem alabiliyoruz da çiçek girdiği zaman insanı batırıyor arkadaşlar. O kadar söyleyeyim. Burada bir arkadaşa girdi, adam yani resmen iflasın eşiğine geldi. Hayvanlar resmen kırıldı yani. Çiçekten çok korkuyoruz burada o yüzden. Yani yeni gelen hayvanın bu şekilde bakımını yapıyoruz.
Yani hayvan mor, sıcağa dayanıklı diye yünlü yünlü bırakmamak lazım. Sonuçta dayanıklı bir hayvan ama siz de elinizden geleni yapmanız lazım. Hayvanı desteklemeniz lazım. Hava sıcaksa hayvanların inanın birçoğu kırkılmış. Tüyü çok kısa, bakın şöyle. Bakın öndekini yeni kırktırdım. Arkasındaki orada makasla kırkılmış. 20-25 gün önce ben tekrardan kırktırıyorum. Yeni bir düzen olması lazım. Şöyle görüyorsunuz. Testomax'ını vuruyor. Veraltı. Bakın Verovit'ini vuruyor. Heh. İlaçlamayı da kırkımını da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanların hepsini kendine getirdik Allah'ın izniyle. Yemeleri içmeleri on numara. Bakın bugün dördüncü günü hayvanların. Yani indiğinden beri. Maşallah bakın arkadaşlar. Hepsinin yemesi on numara. Yemlerini 500 gram yaptık. Tabii ki yoncayı arttırdık biraz da. Hayvanlar çok güzel yiyor. Bakın kırpılanları da görüyorsunuz. Hayvanlar işkembeyi de açıyor yavaş yavaş. İşte bizim burada şu an Çukurova bölgesine yani bakımımız çok şükür iyi ama sıcak. Sıcak bizi perişan ediyor. Sıcak bizi mahvediyor. Vallahi biz ona göre elimizden geldiğince önlemlerimizi alıyoruz. Fanımız da burada. Teknelerini de çoğalttık. Gördüğünüz gibi bayağı bir tekne attım içine. Bugün 3 tekne daha attım. Çünkü bu hayvanlar sığmaz. Bakın duvar iplerini attım. Şöyle bir tane daha attım oraya. Yani rahat yesinler hayvanlar. Aslında abim devamlı sıkışık yemelerinden yana ama çünkü bu hayvanlar bayağı bir sıkıntı yaşadığı için ben rahat yemelerinden yanayım. Bakın arkadaşlar. Bugün de kırkılanlar oldu. Muhtemelen yarına kırkım bitecek. Şöyle görüyorsunuz. Hayvan işkembeyi dolduruyor yani yavaş yavaş. İşte bunların içine kendi kuzularımı atacağım. Ama bizim burada çok hastalık olduğu için kendi kuzularımı aşılardan sonra atacağım. Yani en azından çiçek aşısından sonra atacağım arkadaşlar. Bunların çiçek aşılarını pazartesi günü yaparım. 3-4 gün sonra kendi kuzularımın hepsini atacağım. Biraz sakız kuzum falan var benim. Kangal kuzum var. Merinos var.
Yani en azından bunlar yarım gün kestireceğimiz zaman bunların içinde 30 tanesinin falan kuyruğu çok büyük oluyor veya 40 tanesinin. Bize kasaba diyoruz kardeşim bak bu 40 tane de kuyruğu yok. Onu da düşünmemiz lazım. Veya kuyruk çok para ediyor, adam kuyruklu mal istiyor. Bunların kuyruğu yok derse bu sefer büyük kuyruklu malı gösteriyoruz. Kardeşim ha bunların da kuyruğu çok büyük gibisinden yani. Yani bunların içine burayı 300 yapacağız. Şu an 260. Bir 20-25 tane kendi kuzum var, onları atacağım. Bir 20-25 tane daha yine merinos kırması, mannak falan atarsam burayı tam 300'e sabitleriz. Hayvanlar maşallah, Allah esirgesin. Kütür kütür yiyor. Az önce yem dökerken video çekecektim ama mallar birden yeme saldırdıkları için birbirlerini eziyorlar. O yüzden yemden sonra çektim arkadaşlar. Yemi döktükten sonra. Arkadaşlar gün gün çektim. Onunla 3 günü falan birleştirdim. Bir video yaptım. Bundan sonra devamlı bunların videosunu haftada 2 gün atacağım yani arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.